Özel Güvenlik Hizmetlerinde İş Sağlığı ve Güvenliği yedinci Bölüm Psikososyal Tehlikeler. İşin tasarımına, örgütlenmesine, yönetimine ya da gerçekleştirildiği çevresel veya toplumsal koşullara bağlı psikolojik, toplumsal veya fiziksel hasara yol açma potansiyeli taşıyan etkenler psikososyal tehlike olarak tanımlanır. Bu tehlikelerden kaynaklanan psikososyal riskler de en genel tanımıyla iş stresi olarak adlandırılır. Stres en genel anlamda bedenin yaşamsal taleplerine tepki verme biçimidir ve etkileri olumsuz değildir. Yani genel olarak olumlu ve olumsuz etkileri de vardır diyebiliriz. Olumlu stresin kişilerin hedefleriyle ilgili güdülerini artırıcı bir etkisi vardır. Oysa olumsuz stres bedensel ve ruhsal sorunlara yol açar. Olumsuz bir stres biçimi olarak iş stresi için gerekli güvenlik görevlisinin yetenekleri, kaynakları veya gereksinimleriyle eşleşmediğinde ortaya çıkan zararlı fiziksel ve duygusal tepkiler olarak tanımlanır stres. Bu stres işin yapıldığı koşullar ve çevreyle işin kapsamı başlıkları altında incelenir arkadaşlar. İşin yapıldığı koşullar ve çevre, yani örgütsel kültür ve işlev, örgütsel kültür toplumlara, iş yerine, ölçeğine veya ürettiği hizmete göre farklılık gösterir. Bu farklılığa rağmen sektörde güvenlik görevlisi ve üstü arasında iletişimin sınırlı olması yaygın bir durumdur. Astlar ve üstler arasında doğrudan iletişim kurulamaması ilişkinin niteliğini ve enformasyon iletimini etkileyebilir. Bu durum güvenlik görevlisinin yalıtılmış duygusunu artırabilir. Öte yandan güvenlik görevlisi asıl işverenin yanı sıra güvenlik şirketinin gereksinimlerini karşılaması gerektiğinden ikili hiyerarşiye uymak zorundadır. Yani hem hizmet verdiği kurumun yöneticisine hem de güvenlik şirketinin bağlı bulunduğu güvenlik şirketinin, yani taşeron güvenlik şirketindeki hiyerarşiye uymak zorundadır. Aslında bir diğer hiyerarşi de burada ekleyebileceğimiz denetim kapsamında aslında İçişleri Bakanlığı tarafından görevlendirilen genel kolluk görevlileri var arkadaşlar. Özel güvenliği denetleyen mevzuat bakımından. Burada da bir ast üst ilişkisi vardır aslında. Yasal olarak asıl işverenin, güvenlik şirketinin ve güvenlik görevlisinin görev ve sorumlulukları açıkça belirlenmiş olsa da uygulamada bu ilişkileri rol, yükümlülük ve sorumluluklar bulanıklaşır arkadaşlar. Biraz karmaşıklaşır yani. Tam olarak saydam değildir. Örgütsel rol, özel güvenlik görevlisi örgütsel rol bağlamında rol belirsizliği, rol çatışması, rol yetersizliği, aşırı rol yüklenmesi ve kişilerin güvenliğiyle ilgili sorumluluk üstlenmek gibi stres etkenlerinden etkilenir. Bu bağlamda rol belirsizliği, amaç, beklenti ve hedef ve sorumlulukların belirsizliğinde veya sorumluluğun genişliği net olmadığında ortaya çıkar. Bu sektörde kimi görevlerde talimatlar çok keskin ve nettir. Gerçekte görevler beklenmedik koşullar ve olaylarla bazı işveren ve müşterilerden gelen ek talepler sonucu sürekli değişir. Verilen talimatlardan sapmalar güvenlik görevlisi için gerginlik kaynağı haline gelebilir.
Rol çatışması güvenlik görevlisine değerleriyle veya birbiriyle çatışan roller yüklendiğinde ortaya çıkar. Güvenlik görevlisinden rollerin veya sorumluluklarının dışında hatta bunlarla çatışan yönde hareket etmesi beklenebilir. Rol yetersizliği güvenlik görevlisine eğitimini ve yeteneklerinin yetersiz kaldığı roller yüklendiğinde ortaya çıkar bu. Güvenlik görevlisinin rolü koruma ve caydırma temellidir. Ancak yetkileri oldukça sınırlıdır. Rol ve sorumlulukları geniş olmasına rağmen yetkilerinin kısıtlı olması güvenlik görevlisini olumsuz etkiler. Kişilerle ilgili sorumluluk özel güvenlik görevlisinin sorumlu oldukları kişi sayısı arttıkça ve çeşitlendikçe bir stres kaynağı haline gelebilir. İşte ilerleme umudu güvenlik görevlisinin işte ilerleme umudunun olmaması veya beklentileri doğrultusunda ilerleyememesi stres etkeni olduğu gibi İşgüdüsünü azaltır, işe yabancılaşmasına ve ilk fırsatta iş yerinden ya da sektörden uzaklaşmasına yol açar. Bu alanda iş güvencesi olmaması ve statü uyuşmazlığı olmak üzere iki unsur belirleyicidir arkadaşlar. İşte ilerleme umudundan bu kapsamda bu başlık altında bahsedecek olursak aslında arkadaşlar özel güvenlik sektörü yapısı gereği arkadaşlar yönetici konumundaki kişiler, kurucular ve yöneticiler hem eğitim bağlamında hem de yönetim yani saha operasyonların yönetilmesi bağlamında yoğun olarak yani yüzde doksan seviyesinde genel kolluktan emekli kişiler tarafından yönetilmektedir. Yani sektör bunu istemektedir zaten şey, şey yöneticileri de, şirket yöneticileri de. Mesela bir güvenlik şirketinin Ege Bölge Müdürü'nü baktığınızda çoğu güvenlik şirketlerinde ya emniyetten emekli biridir ya da askerden, yani jandarma ya da kara kuvvetleri ya da hava kuvvetleri, yani askerden emekli, ordudan emekli bir kişiden şey yapılmıştır arkadaşlar, istihdam edilmiştir. Yani mesleğinde güvenlik görevlisi olarak başlayıp da kendini geliştirip de bu işte ilerleme imkanı çok sınırlıdır diyebiliriz. Bunu bir oranlamak gerekirse yüzde beş ya da yüzde on gibi bir seviyelerde tutabiliriz arkadaşlar. Sektörün yüzde doksanı genel kolluk emeklilerinden beslenmektedir. Yani istihdam edilmektedir arkadaşlar. Bu şekilde de bu sektörün bir handikapı var diyebilirim. Bütün çalışmalarımda bunu dile getiriyorum zaten. Yani sektörde çalışan ve çalışmayı düşünen arkadaşlar bunları da göz önünde bulundurması gerekir. Devam edelim. İş güvencesi olmaması, sözleşmelerin belirsizliği güvenlik görevlisinde güvensizlik yaratır. Sözleşme başka bir şirkete devredildiğinde güvenlik görevlisi yeni şirketinin koşullarını, bu şirkette ne kadar tutulacağını veya bu işverenle kalıp kalmayacağını ve yeni görevlerin neler olacağını bilemez. İşten atılma korkusu özellikle kendisinden koşulsuz bağlılık beklendiğinde çalışanda hakkaniyetsiz davranıldığı duygusu yaratır. Statü uyuşmazlığı, sağlanan yeni statünün geçmiş statüyle uyumsuzluğu stres nedeni olabilir.
Katılım ve denetim veya denetim. Çağdaş iş sağlığı ve güvenliği anlayışına göre güvenlik görevlisinin tehlike ve riskler hakkında söz ve karar sahibi olması, uygulama süreçlerine katılabilmesi ve sonuçları denetleyebilmesi o iş yerinin güvenli ve sağlıklı sayılabilmesi için bir ön koşuldur. Güvenlik görevlisinin bir alt işveren çalışanı olarak bu tür süreçlerde söz ve karar sahibi olmaması önemli bir stres etkenidir diyebiliriz. İşte kişiler arası ilişkiler, güvenlik görevlisi işini sosyal bir ortamda başkalarıyla eşgüdüm içinde yürütür. Çeşitli taraflarla başarılı bir sosyal etkileşimi eşgüdümlü olarak sürdürmek için güven iklimi oluşmalıdır. Bunun için güvenlik görevlisinin işe devamlılığını ve sosyal etkileşim için alan ile buna ayrılmış bir vaktinin olması gerekir. Oysa sektörde genelde personel devir oranı yüksektir. Bazı güvenlik görevlisi sektörden ayrılırlar. Bazıları da kısa sürelerle orada olacaklarını bildiklerinden kendilerini gerçekten işe ver, vermezler. Sonuçta güvenlik görevlileri arasındaki sosyal ilişki önemli bir stres kaynağı haline gelebilir arkadaşlar. İş yaşamı ve iş dışı yaşam arasında çatışma. Güvenlik görevlisinin işi nedeniyle evine, yani eşine, çocuklarına, yakınlarına ve kendisine zaman ayıram- ayıramaması ya da ayırdığı zamanı yoğunluk nedeniyle gereğince kullanamaması strese yol açar. Güvenlik görevlisinin ailesine zaman ayıramaması aile içi sorunlara, kendisine zaman ayıramaması da boş zaman beklentilerinin sınırlanmasına ve hayatının anlamsızlaşmasına, başka bir deyişle boş zaman yetersizliği sendromuna yol açabilir. İşin içeriği. Bu kapsamda iş çevresi ve teçhizatı, tesis ve teçhizatın güvenilirlik, uygunluk ve ulaşılabilirliği ile bakım ve onarım sorunları önlem alınmadığında güvenlik görevlisinin kendini tehlike altında hissetmesine ve kaygılanıp korkmasına yol açarak psikososyal tehlike oluşturur. Kimi güvenlik görevlisinin yalnız veya saldırıya uğrama riski bulunan güvensiz koşullarda çalıştığı için korku yaşadığı da bilinen bir durumdur sektörde arkadaşlar. Görev tasarımı, görevin içeriği tehlikeli birçok boyut kapsar. Boyutu kapsar. Görev değersiz, vasıf gerektirmeyen, tek düze tekrarlanan, belirsiz, öğretici olmayan ve gelişmeye kapalı bir görevse, yapıldığı ölçüde daha çoğu isteniyorsa ve yeterli kaynak ayrılmıyorsa güvenlik görevlisi için stres kaynağına dönüşür. Sektördeki belirli işler dışındaki işlerin tümü bu niteliktedir arkadaşlar. İş yükü ve iş hızı. İş yükü yapılan toplam işi, ağır iş ise işin zorluğunu anlatır. Sektörde genellikle iş yükü ağırdır, iş ağır değildir. İş yükü ise iş hızına göre değerlendirilir. Zaman darlığı hem kişisel bir özellik yani yetersizlik hem de işin gereği yani iş yükü olarak ortaya çıkabilir. Zihinsel iş yükü, zihinsel iş yükü güvenlik görevlisinin maruz kaldığı ve işin oluşturduğu zihinsel taleplere özgü yani bilginin kavranması ve işlenmesi, anımsama ile ilgili bilişsel süreçler, akıl yürütme, sorun çözme gibi tüm gerginlikleri ifade eder. Sektördeki çeşitli işler veya görevler farklı düzeylerde zihinsel çaba gerektirir. Örneğin güvenlik görevlisi bazı giriş çıkış kontrollerinde telefon ile görüşmek, monitörlere odaklanmak, hızlı karar vermek gibi pek çok işi aynı anda yapmak zorundadır. Bu durum güvenlik görevlisinin zihinsel olarak aşırı yüklenmesine yol açabilir.
Güvenlik görevlisinin tek başına bina gözetimi yaptığı bazı gece işlerinde iş yükü kuramsal olarak çok azdır ve genellikle bu işler edilgen kalmayı gerektirir. Böyle bir yetersiz zihinsel iş gücü, iş yükü aşırı yüklenme gibi sağlığı olumsuz etkileyebilir. Görev zihinsel iş yükü gerektirmiyor veya çok az gerektiriyorsa güvenlik görevlisi uyanık kalmak ve dikkatini toplamak için yoğun çaba göstermek zorunda kalır. Böyle durumlar uyuşukluk, uyuklama ve tepki verme becerisinde azalma gibi tek düzeliğin yan etkileriyle sonuçlanabilir. Duygusal iş yükü, duygusal iş yükü ideal olmayan veya uygunsuz olarak algılanan koşullarda çalışıldığında deneyimlenen duygusal tepkilerle ilişkilidir. Güvenlik görevlisi halk ile iletişiminde sürekli erişilebilir olmalı, kibar bir dil kullanmalı, her zaman profesyonel görünmeli, hoş ve kibar bir tavırda olmalı, laubali kaçmadan arkadaşça davranmalı, gayretli olmalı ancak aşırılıktan kaçınmalıdır. Sürekli bir biçimde ilgilenilen kişiyle doğru mesafeyi korumak ve iyi bir izlenim vermek herkeste doğal olarak bulunan bir beceri değildir. Güvenlik görevlisi saldırgan ve kaba müşteriler ve hizmet kullanıcılarıyla karşılaştığında gerilim oluşabilir. Böyle durumlarda sakin kalmalı, bazen de gülümsemelidir. Buna karşın düşmanca bir davranışa karşı hazırlıklı ve gelebilecek ani tepkiyi önleyebilecek biçimde bir duruş sergilemelidir. Bu da duygularını kontrol etmeyi, yani duygusal davranış becerilerini, yani kendi duygularını ve başkalarının duygularını anlama, değerlendirme ve yönetmeyi gerektirir. Sonuçta çalışanda oldukça fazla duygusal iş yükü oluşturabilir. Zaman baskısı. Güvenlikle ilgili bazı etkinliklerde zaman baskısı sık yaşanır. İşlemlerle ilgili yanıt süresi, işlem sıklığı gibi etkenler genellikle iş örgütlenmesi veya müşteri tarafından şekillendirilir. Özellikle tahmin edilemeyen ve beklenmeyen durumlar bu tür etkenleri yönetmeyi güçleştirir. Böyle bir zaman baskısı strese yol açar. Stresin riskleri ve alınması gereken önlemler. Stres genel olarak işe devamlılığın azalmasına, kaza yapma eğiliminin artmasına ve performansın düşmesine yol açar. Güvenlik görevlisinin verimliliği azalır, huzursuzluğu artar, işçi devir hızı ve kaza sıklığı artar. Stresin etkileri psikolojik, duygusal, bilişsel ve davranışsal olarak dört grupta ele alınabilir. Bunları örneklendirecek olursak psikolojik etkiler, kalp sorunları, kas ağrıları, sırt ağrıları, baş ağrıları, sindirim bozuklukları, uyku bozuklukları, cinsel sorunlar, bağışıklık sisteminin zayıflaması örnek olarak verilebilir. Duygusal etkiler ise korku, anksiyete, panik atak, sinirlilik, depresyon, bıkkınlık, özgüven sorunlarına yol açabilir. Bilişsel etkileri ise bellek sorunları yani hafıza sorunları, yoğunlaşma zorluğu, kararsızlık, hatalı karar verme, sigara ve alkol tüketiminde artış şeklinde kendini gösterebilir. Davranışsal etkileri ise sosyal yalıtım, aile ilişkilerinde bozulmalar, beslenme bozuklukları, işe devamsızlık gibi etkiler görülebilir.
Korunma önlemleri asıl işveren tarafından yapılacaklar. İşveren güvenlik görevlisini stresin olumsuz etkilerinden korumak için her vardiya için stres riskini değerlendirmeli. Stresten korunma politikası uygulamalı. Programları gözden geçirmeli, sosyal destek yapısını geliştirmeli ve gösterilen çabayı uygun şekilde ödüllendirmelidir. İşle çalışan uyumuna dikkat etmeli. Görevleri, güvenlik görevlilerinin deneyim ve bilgilerine uygun biçimde paylaştırmalıdır. Güvenlik görevlisinin becerilerini iyileştirmesini, özerkliği ve karar alma sürecine katılımını desteklemelidir. Dikey iletişimi iyileştirmelidir. Ast üst arasındaki yani hiyerarşi. Güvenlik görevlisi bakımından ise güvenlik görevlisi stresini denetim altına alamadığında iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi veya çalışan temsilcisine danışmalıdır. Çalışma arkadaşları, amirleri ve ailesinden destek almalıdır. Sessizlik içinde kendini yalıtmamalı, destek almaktan çekinmemelidir. Stresin ilk belirtilerini hissettiği anda harekete geçmeli, sorunun ağırlaşmasını önlemelidir. Stres esas olarak iki yolla denetim altına alınabilir. Bireyi stresten uzak tutmak veya bireyin stresle başa çıkmasını sağlamak, olası stres kaynaklarını azaltmak için iş örgütlenmesini değiştirmek şeklinde. Kişisel stres yönetimi. Kişisel stres yönetim programları örgütsel değişikliklerle tamamlanmadıkça sınırlı ve geçici yarar sağlar. Çalışanların stresle başa çıkmalarına katkı yapmak üzere çalışanlara stresin nedenleri, etkileri, stresten uzak durma yolları ve duramazlarsa stresle nasıl başa çıkacakları öğretilir. Önerilen temel yöntemler şu şekildedir. Buna bakalım bir sonraki ekranda. Gevşeme, stresin yol açtığı gerginlik gevşeme teknikleriyle azaltılabilir. Bu teknikler nefes alma egzersizleri, meditasyon ve zihinsel gevşemeyi kapsar. Egzersiz stresi azaltmak için en etkili yol olarak görülen egzersizin mücadelenin veya kaçmanın yerini aldığı düşünülür. Yüzme, yavaş koşu, aerobik veya hızlı yürüme ile bu amaca ulaşılabilir. Diyet stres metabolizma hızını artırır ve yemek yeme alışkanlıklarını değiştirir. Bazıları aşırı yemeği, diğerleri ise yaşamlarını sürdürecek kadar yemeği veya bir şey yememeyi seçerler. Bu tür durumların önüne düzenli beslenmeyle geçilebilir. Davranış değişiklikleri güvenlik görevlisinin içgüdüsel davranışlarla, yani kızarak, yemek yiyerek, sigara veya içki içerek stresle başa çıkmaya çalışması kısa erimde rahatlama sağlasa bile uzun erimde sorun yaratır. Stres etkenini algılama biçimini değiştirmek için destek vermek güvenlik görevlisinin etkenle mücadelesine olumlu katkı yapar. Bu destek özgüven artırma eğitiminin yanı sıra zaman yönetimiyle sağlanır. Pek çok kişi işine veya kendisine yeterli zaman ayıramadığı için düş kırıklığı yaşar. Örgütsel stres yönetimi. Stresi örgütsel değişikliklerle yönetmek için işin doğası değiştirilmelidir. Bunun için denetim en önemli iyileştirme denetimle ilgili olandır. Çalışma ortamını denetleyebilmesi güvenlik görevlisinin stresini azaltır. Güvenlik görevlisiyle çalışma ortamı arasındaki uyumsuzluğun istenmeyen strese yol açtığı kabul ediliyorsa, işini denetleme hakkı tanınan güvenlik görevlisi işi yeteneklerine ve beklentilerine uygun hale getirebilir. Güvenlik görevlisinin işini denetleyebilmesi, karar verme sürecine katılımı sağlanarak, sorumluluk verilerek, özelleştirerek ve esnek çalışma programları uygulanarak sağlanabilir arkadaşlar.
Katılım, işgüdüsü, doyumu ve verimliliği, güvenlik görevlisinin karar verme, uygulama ve değerlendirme süreçlerine katılımı kesintisiz bilgi akışıyla artırılabilir. Bilgiye dayanan katılım sağlandığı ölçüde çalışma koşulları üzerinde denetimin arttığını ve o koşulları beklentileri doğrultusunda değiştirebileceğini ve hatta değiştirdiğini düşünen güvenlik görevlisinin stres etkenlerinden etkilenmesinin azaldığı görülür. Özerklik, işletmenin hiyerarşik yapısının devre dışı bırakılmasına ve çalışma ekiplerine tanımlanmış iş özelinde sorumluluk verilmesine dayanır. Esnek çalışma programları, bu programlar çalışma süresinin esnek kullanımını, çalışma süresinin veya görevlerin paylaşılmasını kapsar ve güvenlik görevlisinin tükenmesini azaltıp verimliliğini artırdığı için işletmenin de yararınadır arkadaşlar. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.